Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere pilli duman dedektörlerinden bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Özellikle yangına karşı basit bir şekilde önlem almak için kullanılan pilli duman dedektörleri nedir? Ne işe yarar? Kameramızı yakın plana alıp teknik özelliklerinden ve çalışma sisteminden bahsedelim. Öncelikle görmüş olduğunuz piyasada en çok kullanılan iki farklı tip pilli duman dedektörü. Biri Cata, diğeri de Kendal marka. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, pilli duman dedektörlerinin içerisinde şu şekilde görmüş olduğunuz gibi dokuz volt bir pil kullanılır. Bu dokuz volt piller sayesinde sistem tamamen bağımsız olarak çalışır. Pilli duman dedektörlerinin üzerinde test butonları bulunur. Aynı zamanda üzerinde bulunan buzzer sayesinde alarma geçtiğinde duman dedektörü sesli olarak uyarı verir. Bu duman dedektörleri herhangi bir panele bağlanmaz. Bağımsız olarak çalışır. Günümüzde genellikle pilli duman dedektörleri itfaiye ruhsat vereceği zaman firmadan yangın alarm sistemi istiyor ya da bina ruhsat için yangın alarm sistemi şartı konuluyor. Bu pilli duman dedektörleriyle sistem basit bir şekilde kurulmaya çalışıyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu arkadaşlar, bunlar herhangi bir panele bağlı olmadığı için ve dedektörlerde N elli dört standardı, T S E standardı olmadığı için bizler bu duman dedektörlerini yangın alarm sistemi ruhsatı için kullanamayız. Denetlemeye gelen ekip bu dedektörlerin pilli dedektör olduğunu anladıkları an kesinlikle sistemi kablolu standartlara uygun bir yangın alarm sistemine çevirmeye çalışırlar. Buna özellikle dikkat edelim. Dedektörümüzün arkasını çevirdiğimizde Cata üründe bakın bu şekilde bir montaj tabanı var. Yine diğer ürünümüzde de Kendal marka üründe de bu şekilde bir montaj tabanımız var. Dedektörümüzün içerisinden dokuz volt pili çıkıyor. Pili bu şekilde takıyoruz ve dedektörü yerine oturtturuyoruz. Hemen dedektörümüzün pilimizi açalım ve testine bakalım. Duman dedektörümüzün arkasında şu şekilde pil soketimizin takılma bölümü var. Pil soketimizi taktığımızda dedektörümüzün kırmızı ışığı yandı. Dedektörün üzerinde bir test butonu var. Bu test butonuna basarak dedektörümüzün çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda dedektörümüze biz duman sıktığımızda nasıl bir tepki veriyor onu gösterelim.
Dumanımızı sıkalım. Bakın algılama yapmaya başladı. Kırmızı ışık yanıyor. Algılama yaptı. Dedektörümüz ötmeye başladı. Bunu durdurmak için bizim üzerindeki butona basmamız yetmiyor. Butonun herhangi bir fonksiyonu yok. Duman dedektörünü susturmak için dedektörün pilini çıkartıp bir süre bekleyip dedektörün içerisindeki duman bittikten sonra tekrar pilini takmamız yeterli oluyor. Duyduğunuz gibi gayet güçlü bir sese sahip. Özellikle e, yangın riskinin olduğu noktalarda sesli olarak etrafındaki insanları uyarı verebilmesi için kullanabilirsiniz. Diğer ürünümüzün de testini yapalım. Kendal marka dedektörümüzün testini yapalım. Pilimizi taktık. Dedektörümüzün üzerinde test butonumuz var. Test butonuna bastık. Sesi Cata'ya göre bir tık daha fazla çıkıyor. Dedektörümüz bize çalıştığını sesli olarak gösterdi. Yine test spreyimizi alalım. Dumanı algıladı. Hızlı bir şekilde flash yapmaya başladı. Birazdan da sesli olarak uyarı vermeye başlayacak. Gördüğünüz gibi hem sesli hem de üzerinde bulunan ledi yakmaya başladı. Duman dedektörünü susturmak için pili açıp içerisinden pilini çıkartmamız gerekiyor. Bu videomuzda sizlere pilli duman dedektörlerinden bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. İyi günler dilerim.